Herkese selam dostlarım, Para X kanalının yepyeni bir internetten yatırım ve yatırımsız bir şekilde para kazandırma videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün güzel bir sistemle karşınızdayım. Yani kayıt olduğunuz zaman elli T L kazanmaktasınız ve bundan bir sıfır alarak para kazanabilirsiniz. Yani videonun başında söyleyeyim. Ve aynı zamanda arkadaşlarınızı davet ederek de otuz T L ekstradan bonuslar kazanmaktasınız. Bunun bir sınırı yok arkadaşlar ve arkadaşınız yatırım yapmak zorunda değil. Yani çok güzel bir sistemden bahsediyorum. yirmi altısında çıktı. Ben de hemen çekmek istedim açıkçası videosunu. Hani yatırım yapayım, yani çekim bakalım çekim talebimiz gelecek mi? Zaten çekim talebini vereceğim. Yani geldiği zaman da dekontunu Telegram kanalımda paylaşacağım. O yüzden hepinizi Telegram kanalıma bekliyorum. Neyse, açıklama, açıklama kısmına link koydum. O linke bastığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelmekte. Cep telefonu numaramızı girdikten sonra doğrulama kodu geliyor. Ee, onu da girdikten sonra şifre şifre tekrarından sonra kayıt olabilirsiniz. Şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda kendi hesabımıza girişimizi yaptık. İşte site resmi olarak ne zaman yayınlandı onu göstermekte. Diyor ki birinci seviye yüzde on beş, ikinci seviye yüzde altı ve üçüncü seviyeye referans kazancından yüzde üçlük komisyonlar elde edebilirsiniz. Ücretsiz elli T L için kayıt ol ve cihazı bölümlerden arayabilirsiniz. Yani görebilirsiniz. Yani V I P sıfırda arayabiliyorsunuz arkadaşlar. elli T L bakiye uğraştıktan sonra benim şu anda yüz altmış altı T L'lik bir bakiyem var. En düşük yatırım iki yüz T L, en düşük çekimde yüz elli T L. Neden iki yüz T L en düşük yatırım? Çünkü V I P bir iki yüz T L arkadaşlar, onu da söyleyeyim. V I P sıfırda zaten ekstradan satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. V I P iki bende zaten var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani günlük yirmi dört T L kazandırmakta. Yani V I P iki aldım ben. Yani sizler istediğinizi alabilirsiniz. Kimseye yatırım tavsiyesi vermemekteyim. Burada da uygulaması var. Yani cep telefonunuza indirip kullanabilirsiniz ya da Apple'lar içinde iOS, yani iOS'lar içinde uygulaması var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mantık işte bir şeyler kiralıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Yani Ponzi sistem. Kimseye yatırım tavsiyesi bu yüzden vermiyorum. Yani birinci işte V I P sıfır, V I P bir, V I P iki, V I P üç, V I P dörde kadar gitmekte. V I P sekize kadar var ama onlar daha gelmemiş. Eklendikleri zaman da bilmiyorum, almak isterseniz alırsınız. Ben V I P iki aldım. Peki ya nasıl yatırım işleminde bulunuyorsunuz? Bunlardan bahsedeyim. Çevrim içi şarja basıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar yatıracaksınız? Örnek veriyorum, ben bin T L yatıracağım ya da sekiz yüz T L yatıracağım. Ondan sonra şimdi yatır butonuna basıyorsunuz. Tabi şurayı da okumanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi yatıra bastıktan sonra bizlerden cep telefonu numarası istiyor. Onu da yazdıktan sonra arkadaşlar işte buraya isim soyisim, ondan sonra I B A N hesabınızın yani I B A N'ınızı girmemizi istiyor. Ee, ondan sonra devamı bastıktan sonra bizde isim soyisim, e, I B A N, e, bir de açıklama verecekti. Bir de şu ücreti şu hesaba gönder diyecekti. O hesaba gönderdiğiniz zaman bunun dekontunu alıyorsunuz arkadaşlar.
Dekontunu aldıktan sonra arkadaşlar eğer hesabınıza ücret gelmezse müşteri hizmetleri var arkadaşlar. Buradan kendilerinden iletişime geçebilirsiniz. Saat on ile yirmi sıfır arasında müşteri hizmetlerinden iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda Telegram kanalları da mevcut arkadaşlar. Yani Telegram'dan da yazabilirsiniz. Ee, ön sayfa bölümüne geldikten sonra arkadaşlar dediğim gibi işte burada V I P seviyeler, seviyelerini görmektesiniz. Aktivite var. Aktiviteleri de tamamlayarak bonuslar ve ödüller kazanabilirsiniz. Bir kişi davet ettiğiniz zaman, yani bir arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman kendi davet bağlantınızdan, e, kendi davet bağlantınızı da e, nereden alıyorsunuz? Ekip bölümünden arkadaşlar. Burada bakın davet bağlantısından davet linki yer almakta. Bu linki kopyaladıktan sonra arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Mantık tamamen bundan ibaret. Birinci seviye yüzde on beş veriyordu. İkinci seviye yüzde altı arkadaşlar. Üçüncü seviyede yüzde üçlük bir referans kazancı. Yani bunlar yatırım yaptığı zaman geçerli. V I P sıfırda geçerli mi inanın bilmiyorum. Ee, zaten ekstradan da otuz dolar bonus vermekte. Hani otuz dolar az bir para değil arkadaşlar. otuz pardon ya otuz dolar dedim. otuz T L az bir para değil. otuz dolar olsaydı keşke. otuz T L az değil arkadaşlar. Çünkü on kişi davet etseniz bile yani üç yüz T L yapmakta. Yani bence gayet iyi. yüz kişi davet ederseniz de üç bin T L yapmakta. Ve bunu banka hesabınıza ya da PayPal hesabınıza çekebilirsiniz. Yani güzel bir sistem. O yüzden tanıtma gereğinde e, bulunmak istedim. Burayı da okuyabilirsiniz. Ben şimdilik kapatıyorum. Kurallar bölümü var. Burada mantığını anlatmış. İşte nasıl kazanırsınız, mantığı nedir? E, bunlardan bahsetmiş. V I P bir satın aldığınız zaman, yani iki yüz T L'ye satın aldığınız zaman o ürünü arkadaşlar normalde yüz elli beş T L'ye satın alıyormuşuz. Ve bunlar da işte on bir T L'sini bize vermekteymiş. Hani böyle bir şey söylemişler. Bakalım yani anında nasıl satıyor onu da anlamış değilim. Neyse işte mantığını burada yazmışlar. Bunlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Referans kazançları da vesaire vesaire her şeyi burada yazmışlar. Bunlara da göz atabilirsiniz. Ekibim bölüm var. Dediğim gibi ekibinizi buradan kontrol edebilirsiniz. İşte kaç kişi davet ettiğiniz birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye olarak yani göz atabilirsiniz. Yani başka bir şey var mı? İşte komisyonlardan bahsetmiş burada. Benim takımım. Davetiye bonuslar bölümü var. Ekstradan da davetiye bonus almaktasınız. Benim bölümüne bastıktan sonra arkadaşlar yani şarj etmek ve para çekmek. Para çekmek bölümüne girdikten sonra işte burada kredi kartınız yazması gerekiyor arkadaşlar. Yazdıktan sonra yani şuradan e, eklemek için tıklayın butonuna bastıktan sonra banka kartınızı ekleyebiliyorsunuz. İsim, soyisim ve yirmi dört haneli I B A N'ınızı yazdıktan sonra e, banka hesabınızı eklemiş oluyorsunuz. Ondan sonra yüz elli T L bakiye uğraşırsanız para çekme talebinde bulunabilirsiniz. E, işte çekim, çekilecek tutarı yazıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şifrenizi girmeniz gerekiyor. Burada işte e, hangi saatlerde çekim yapabilirsiniz, ne kadar kesinti ve en düşük ne kadar e, para çekebilirsiniz, onlardan bahsetmiş. yüzde on ikilik bir kesinti yapmakta arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Buradan zaten yazmışlar. E, saat on ile on sekiz sıfır sıfır yani altı saatlik bir zaman diliminde paranızı çekmeniz gerekiyor. Zaten anlık olarak da gönderiyorlar büyük ihtimalle. Zaten ben saat on on iki gibi para çekme talebinde bulunurum. Böyle on iki saat kaç saat yapıyor? E, sekiz saatlik bir zaman dilimi var ortalama. Değil mi? Evet, sekiz saat, ben altı saat dedim. Yani buradan çıktım arkadaşlar. Benim bölümüne tekrardan bastım. Aşağıya indiğimiz zaman V I P seviyeleri açıklaması bölümü var. Buraya da ekstradan bakabilirsiniz. İşte burada açıklama yapmışlar. Neyi ne değildir diye. Benim bölümüne tekrardan bastım. Burada hakkımızda bölüm var. İşte burayı da okuyabilirsiniz vesaire vesaire. Yazmışlar mantığını. Tekrardan basarım. Ee, burada bakiye değiştirme kaydı bölümü var arkadaşlar. Büyük ihtimalle yatırım kayıtlarını görmektesiniz. Resim bildirimi, e, giriş yapma şifresini değiştirebilirsiniz. Banka kartını yön, yönetimi <clears throat> banka kartı yönetimi bölümü var arkadaşlar. İşte buradan da banka kartınızı bağlayabilirsiniz. Müşteri hizmetleri ve uygulaması var. Yani yeni çıktığından dolayı arkadaşlar ben de yatırım yapma yani gereksiniminde bulundum. Çünkü her zaman yatırım yap hani yeni çıkıyor ve yeni çıkan sistemle yatırım yaptığım zaman genelde kazanıyorum arkadaşlar. İşte ben kazanıyorum diye bu sistemde de aynı şekilde kazanacağım e, mantığına gelmiyor bu arkadaşlar. Ve kimseye de yatırım tavsiyesi vermemekteyim. Bunu söyleyeyim hani videonun başında ve videonun sonunda her zaman söylüyorum, kimseye yatırım tavsiyesi vermemekteyim. Aynı zamanda e, ben V I P iki aldığımdan dolayı arkadaşlar ortalama yirmi bir günde paramı amorti edebiliyorum. Yani beş yüz dört T L'ne kazanmaktayım yirmi bir günde. Tabii yüzde on iki kesinti yaptığımdan dolayı ortalama yirmi üç günde ya da yirmi dört günde param hani beş yüz T L hesabımda oluyor. Bunu da söyleyeyim, zaten diğerlerine de bakabilirsiniz. Yani iki yüz T L yatırdığınız zaman da ortalama yirmi günde iki yüz on T L kazanmaktasınız. Bunun yüzde ne kadar? on iki, on iki eşittir yirmi dört T L'ne gidiyor. Yani aşağı yukarı arkadaşlar bu da yirmi üç günde ne amorti edebiliyorsunuz. Yani yirmi üç günde paranız yani el, elinizde oluyor. Tabii site patlaması kapanması da. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızdaki diğer videoları da izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.